Herkese merhaba. Haziran ayı Merkez Bankası P P K toplantısını değerlendirmek için çekiyoruz bu videoyu. Merkez Bankası'ndan sürpriz bir karar çıkmadı bu toplantı için. Neydi beklentiler? Beklentiler politika faizinin yüzde kırk altıda tutunması, alt bandın kırk dört buçukta tutunmasıydı. Üst bantta kırk dokuz ve kırk yedi buçuk bekleyen iki farklı kesim vardı ama efektif olarak da çok bir anlam ifade etmiyor açıkçası. Çünkü zaten fonlama şu anda kırk altıda geçiyor. Sadece kırk dokuzda hani olası bir dış şokta Merkez Bankası'nın kendisini koruması için o opsiyonu tuttuğunu görüyoruz. Ee, ama bu son dönemdeki İran-İsrail çatışması olmasa muhtemelen onun da kırk yedi buçuğa indiğini görmüş olacaktık. Ama zaten bu çatışma öncesi bile e, piyasa oyuncuları, işte ekonomistler zaten bir faiz indirimi beklemiyordu Merkez Bankası'ndan. Niye? Çünkü zaten daha bir hafta önce biz fonlamanın kırk dokuzlardan yüzde kırk altılara doğru indiğini gördük. Hani hemen bir hafta içerisinde kırk dokuzdan kırk altıya yaptıktan sonra bir sonraki hafta daha da sert bir faiz indirimi yapması kağıt üzerinde çok mantıklı durmuyordu. O yüzden de Merkez Bankası'nın bu toplantıyı zaten pas geçeceğini ve büyük oranda nötr geçeceğini tahmin ediyorduk. Metinde önemli değişiklikler olabilir mi diye düşündüğümüz zaman onu da çok fazla beklemiyorduk. Neyi bekliyorduk? Birazcık daha bu artan enerji fiyatlarını belki Merkez Bankası bahsedebilir diye düşünüyorduk. Çünkü malum İran-İsrail bu çatışmasından sonra petrol fiyatları şu anda yetmiş beş dolara kadar yükselmiş durumda ki ikinci enflasyon raporunda burada petrol fiyatları tahmini altmış beş nokta sekiz dolar olarak alınmıştı ve her yüzde onluk artışta enflasyonda bir puana tekabül ediyor. O yüzden de şu anda Merkez Bankası'nın enflasyon raporuna göre yukarı yönlü risklerin arttığını söyleyebiliriz ve petrol fiyatındaki artış sadece ulaştırma giderleri değil, ulaştırma hizmetleri olsun, taşımacılık giderleri olsun ve bunun dolaylı etkisi meyve sebze fiyatları, gıda fiyatları, hani her tarafı sirayet edebilecek bir e, nokta. O yüzden de bu tarafta daha temkinli bir açıklama gelir mi diye düşünüyorduk ama Merkez Bankası daha geçiştirici bir açıklama yaptığını görüyoruz enerji fiyatları üzerinden. Ee, onun dışında da Mayıs ayı enflasyonunun trendinin aşağı yönlü geldiğini söylemiş ve Haziran ayında daha da aşağı geleceğini söylemiş trend enflasyonun. Ee, hani biz bu Haziran ayında bir nokta yedi bir nokta sekiz civarında aylık bir enflasyon bekliyorduk ki bunun da mevsimsellikten arındırılmış hali yüzde ikiye tekabül ediyor. Ama bir önceki ay zaten yine mevsimsellikten arındırılmış enflasyon yüzde iki idi. O zaman buradan şunu anlıyoruz. Sanki aylık enflasyon Haziran'da bir nokta altının da bir nokta altı veya onun da altında gelecek. En azından Merkez Bankası'nın hesabına göre. O yüzden de enflasyon tarafında aşağı yönlü bir sürpriz olabilir gibi gözüküyor Merkez Bankası'nın hesabına göre. Ama tabii burada son dönemde artan petrol fiyatları biraz gecikmeli de olsa hem bu aya girecek hem de bir sonraki ay enflasyona girecek ama bir de meyve sebze artan fiyatlar e, Haziran ayının enflasyonu belirleyici olacakmış gibi gözüküyor. Bunun dışında Merkez Bankası e, özellikle parasal aktarım mekanizmasında e, mevduat ve kredi tarafında beklenmedik bir gelişme olursa e, aksiyon alacağını dile getirmiş ama onun dışında sıkılaşma devam edecektir ifadesini kaldırmış. Bu zaten hani kaldırılması beklenen bir ifadeydi. Zaten daha fazla sıkılaşacak bir neden de yok ortada şu anda. Petrol fiyatlarının çok ciddi bir artış görmezsek. Onun dışında da ifade metninin çok büyük oranda nötr olduğunu söyleyebiliriz. Net bir yönlendirme yok. Ee, burada bekle görü e, oynuyor Merkez Bankası. Neyi bekleyip görecek? Zaten aslında şu anda faiz indirmelik bir yeri var ama bu savaşın nereye evrileceği en büyük kritik konu. Hani petrol fiyatları yetmiş beş dolarda kalırsa bence Temmuz ayında bir faiz indirimi görürüz. Ama petrol fiyatları diyelim ki savaş çok daha fazla büyüdü ve yüz dolara ulaştı. Merkez Bankası orada tabii ki daha e, bu sıkı para politikasını koruyacaktır. Yani her şeyin belirleyicisi aslında bu İran-İsrail çatışması olacak gibi gözüküyor. Hani burada petrol fiyatlarının gerilemesi en önemli unsur veya burada kalması en önemli unsur, artmadığı sürece Merkez Bankası indirim tarafında devam eder diye düşünüyoruz. Ee, bizim yıl sonu politika faizi tahminimiz şu anda yüzde otuz beş civarında, enflasyon tahminimiz yüzde yirmi dokuz nokta dört civarında. Yani yıl sonuna geldiğimizde de hala faiz indirimlerinin devam ettiğini ve reel faiz verdiğimizde görmüş olacağız. Burada şimdi tabii gözler Temmuz ayı toplantısına çevrildi. Temmuz ayında ne olur diye düşündüğümüz zaman da çok büyük bir değişim olmazsa eğer dediğimiz gibi petrol fiyatlarında muhtemelen üç yüz elli baz puanlık bir indirim görür ve politika faizinin yüzde kırk altıdan kırk iki buçuğa düştüğünü görmüş oluruz. Sonraki üç toplantıda da Merkez Bankası'nın iki yüz ellişer baz puanlık indirim yapacağını şu an için tahmin ediyoruz. Ama toplam, yani bu videoda da birkaç kere belirttiğim gibi şu anda en belirleyici unsur petrol fiyatları olacak ve onun gelişimi olacak. Ee, burada yetmiş beş doları aşmamak Brent petrolde en önemli unsur Merkez Bankası'nın faiz indirim döngüsünü başlatması için. Genel olarak Haziran ayı toplantısı değerlendirmemiz bu şekilde. Bizi buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek videoda görüşmek üzere.